Arkadaşlar, ben az önce mcreator videosu çektim. Mcreator gitmiş. Daha doğrusu video gitmiş. Ya ben kaydı durdurmaya başladım. Gitmiş. Yok ya. Neyse, ben ne yaptıklarını göstereyim arkadaşlar. Bu bölümde armor yapıyorduk arkadaşlar. Siz de videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Triggers'a girdik. Ben helmet yaptım bu bölümde. Onu ilk baş denedik, olmadı. Entity Dragon. Buraya da onu gösterelim. Bir dakika. Buraya Playworks'ı seçiyoruz. Sondan 1, 2, 3, 4, 5. 6.yı seçiyoruz arkadaşlar. Buraya istediğinizi seçin. Armor seçin. Entity Dragon yaptım ben. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Tamam. Şimdi bunu deniyorduk. Ve ben şeftali meyvesi yapıyordum arkadaşlar. Şeftaliler de ağaçtan çok çıkıyor ama. Maşallah. Hareket edemiyoruz. Bir dakika. Tamam. Geldik buraya. Şimdi burada helmet'ımızı giyelim. Bakalım olmuş mu? Baktık olmamış. Ah, meyvemizi de yiyelim. Arkadaşlar, ben bunun neden olmadığını bir araştırayım geleyim. Size de ayıp olmasın. Araştırayım geleyim ben. Tamam. E. Tamam. Geleyim buraya. Ben durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öğrendim şimdi. Önce Minecraft'ı kapatalım. Sonra gelelim. Arkadaşlar, ben yanlış bir şey yapmışım. Bakın, aslında doğru gitmişiz. Bunu yine aynı tuna alayım. Bunu seçelim. Bakın arkadaşlar. Şimdi burada başarım kazanma var. Buradan başarım kazanıyorsunuz. Şimdi izlediğim videodan baktım. Oradan biliyorum. Procedure Templates'e tıklıyoruz. Bir altındaki Add Potion if entity hash has, pardon, specifies item in hand tıklıyoruz. Burası geldi arkadaşlar. Buraya iksir şeklini koyuyoruz. Buradan da iksiri seçiyoruz. Bize bu lazım değil. Bunu buraya attık.
Buraya bunu koyduk. Şimdi ben başarım eklemeyeceğim. Buraya bunu koyduk. Arkadaşlar, ondan sonra geliyoruz. Buradan buna ne ekleyeceksek seçiyoruz. Bizimkisi helmet. O zaman biz buradan buna ne eklesin istiyoruz tabii ki de. Night Vision istiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra Helmet'a geliyoruz. Fire Resistance koyacağım ben arkadaşlar. Resistance. Söyleyemedim de anlarsınız umarım. Bunu birleştirmeden buraya alıyoruz. Ya istediğim şekilde olsa ne güzel olur ha. Bunu buraya koyuyoruz. Bunu da buraya koyduk. Burada speed veriyor. Biz speed değil, Fire Resistance istiyoruz. Ve şey modelime tıklıyoruz. Geliyoruz buraya. Create prosedüre tıklıyoruz. Yine aynı işlemleri yapıyoruz hızlı bir şekilde. Bunu seçiyoruz. Bunu atıyoruz. Bunu alıyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Gel diyoruz. Buna da resistance vereceğim ben arkadaşlar. Yenilenme yani. Buna speed vereceğim arkadaşlar. Direkt dümdüz speed vereceğim. Başka bir şey verebilirim diye düşünebiliyorum. Verebilirim aslında sanırım. Bir bakayım prosedürleri tekrardan da. Bir jump boost versin arkadaşlar bize. Tamam. Bir de speed verecekti, doğru. Speed vermeden olmaz. Ve S mod element diyoruz arkadaşlar. S mod element diyoruz. Tekrardan ben burayı kapatıyorum. Ve play tuşuna basıyoruz. Bizi Minecraft'a yönlendiriyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar, bir şey daha göstereyim ben size. Burada Telelauncher'ı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Spoiler veriyorum. Bir sonraki bölümde bununla ilgili bir video gelecek. Hatta direkt spoiler vermeyeyim. Direkt ne olacağını söyleyeyim ben. Bir dakika arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. Minecraft'a girsin, hem ben de işlerimi halledeyim. Ve arkadaşlar, şu anda oyunumuza giriyor. Ben oyuna girsin devam edeyim. Arkadaşlar, şu anda oyunumuza geride görmüş olduğunuz gibi. <sighs> Geldik ve bakıyoruz. E'ye tıkladık. Ne açtı lan? Ha.
Lan ne oldu böyle? Ne oldu ya, neyse. Gir oyunu. Arkadaşlar yazıyı siz de gördünüz. 1, 2, 3 ve 4 alıyoruz. SC diyoruz. Giydik. Giydik. Bakın sağ üstte geliyor özelliklerimiz. Ve Night Vision'ımız da gelsin. Giymedik mi? Heh. Ay, yanlış. Bir dakika. Niye gelmedi? Burada bir şey mi var? Ya giydik. Bana niye özellik vermedi bu? Ay neyse. Bakın görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Zıplayabiliyoruz. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Ve bye bye. Şunların arasından size bye bye diyorum. Bye bye.